Hoş geldiniz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, şehir buluşmaları çerçevesinde Kastamonu'da partisinin il ve ilçe yöneticileri, belediye başkanları ile bir araya geldi.
Babaş, Kadın Kolları Başkanı Sayın Aynur Yeren.
Kastamonu'da konuşan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Yusuf Ziya Yılmaz, muhalefet partilerine eleştirilerde bulunarak, masada olanlar masanın ayaklarını kırdı. Masa ayakları olmayan bir topal ördeğe dönüştü. Masayı milletimizin üzerine yıkma seviyesine de geldiler, dedi.
Anlayışıyla buluşturarak halkımıza hizmet etmek için kolları sıvamıştık. Belediye meclislerinde yapılan seçimler ve belediye geçişleriyle birlikte yedi yüz altmış iki olan belediye sayımız şu anda sekiz yüz on ak belediye sayısına ulaştı. Yani bin üç yüz doksan iki tane Türkiye'de belediye var. Bunun sekiz yüz on tanesi ak belediyecilikle yönetiliyor. Şimdi diyorlar ki yerel seçimler için e, start verdik diyorlar muhalefet. Ya biz yerel seçimler için startı iki bin on dokuz yılının otuz bir Mart seçimlerinin ertesi günü bir Nisan'da verdik ya. Bu seçim bitti dedik. Biz önümüzdeki seçim için seçim hazırlıklarına başlayalım dedik. Arkadaşlar hatırlayın. Biz bir dakika bile durmadık. Belki iki ay önce Selim Bey yine buradaydı. Belki üç ay, dört ay önce benden önceki yerel yönetimler başkanımız Mehmet Özhaseki, Bakanımız, şu andaki Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız buradaydı. Biz bir dakika dahi durmadık. Biz o startı çok önceden verdik. Biz aslında şu anda iki bin yirmi dört otuz bir Mart seçimlerine bırakın hazırlanmayı, zaten hazırız Allah'ın izniyle.
Şarkılarını. Başlasın Türkiye Yüzyılı.